Elazığ'da Ahilik Haftası kutlamaları Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cemil Erdem ve Meslek Odaları Başkanları tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başladı. Etkinlikler daha sonra Sıdıka Avar Kız Meslek Lisesi Konferans Salonu'nda tarihimizde ahilik konulu konferansla devam etti. Programa Vali Yardımcısı Üzeyir Yılmaz, Belediye Başkan Yardımcısı Mazhar Ayaz, Milli Eğitim Müdürü Ahmet Bağlıtaş, Oda Başkanları ve sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri katıldı. Ticaret İl Müdürü Mehmet Çelik, ahiliğin bireysel değil toplumsal olduğunu söyledi.
İnsana yönelik ilke ve yaptırımları bulunmakla birlikte esas itibariyle bireysel değil toplumsaldır. Dürüst olmak, cömert olmak, merhametli olmak, herkese iyilik yapmak ve bu gibi prensipler esasda bireysel olmaktan çok toplumsal, yani toplum hayatını düzenleyen içerikteki ilkelerdir. Bizlere ulusal bazda bu gibi en güzel örnekleri Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Hacı Bektaş-ı Veli gibi ulvi şahsiyetler yaşatmışlardır.
Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Cemil Erdem, Ahilik Haftası ile ilgili katılımcılara bilgiler verdi.
Ahilik ve ahiler, esnaf, sanatkar, sanayici, ticaret erbabını asırlarca bünyesi içerisinde barındırmış, günümüzde özlemi çekilen sanat, ticaret, iş ve meslek ahlakı yanında kooperatifçilik, sendikacılık, mesleki ve çıraklık eğitimi, sosyal güvenlik, standart üretim, kalite ve fiyat kontrolü ve bankacılık gibi konularda başarılı olarak öncü ve örnek olmuşlardır. Ortaya koyduğu prensiplerle de sanatkarı kendi içerisinde sağlam, ahlaklı ve mesleki temeller üzerine oturturken toplumumuzun her kesimindeki insana hitap ederek insan unsurunu ön plana çıkarmışlardır.
Elazığ Vali Yardımcısı Üzeyir Yılmaz da ahiliğin ticaret, sanat ve mesleğin olgun kişilik, güzel ahlak ve doğrulukla yoğrulduğu gelenek olduğunu söyledi.
Yüzyıllar boyu toplumumuzun sosyal ve ekonomik omurgasını oluşturan bir örgütlenme şeklimiz, toplumsal kimliğimiz açısından sahiplenmemiz gereken çok önemli bir kültürümüzdür. Ahilik, ticari ve sosyal hayatta güzel ahlak, doğruluk, alçak gönüllülük, kardeşlik, yardımseverlik, herkesin kendi sanatında yükselmesi ve gelişmesi gibi değerleri esas alan köklü bir müessesedir. Ahilik, meslek örgütü olmasının yanında manevi bir terbiye ocağıdır.
Esnaf ve sanatkarlığı ahlaki değerlerle harmanlayan, mesleki ilkelerle süsleyen ahilik kültürü, aziz milletimizin geçmişinde ticari ve toplumsal hayatın tanziminde çok önemli görevler ifa etmiştir.
Yılın ahisi seçilen Yılmaz Doğan'ın rahatsızlığı nedeniyle gelemediği programda Doğan adına kaftanı Oto Onarımcılar Başkanı Mehmet Türkoğlu'na giydirildi. Ahilik Haftası kutlamaları katılımcılara onurluk verilmesiyle devam etti. Araştırma görevlisi Fatih Özçelik de tarihimizde ahilik konferansını verdi.
Kişinin pabucu dama atıldı. Pabucun dama atılma hikayesi nereden gelmektedir? Ahi Evran bir gün çarşıda dolaşırken bir ayakkabıcının ayakkabılarında kusur görür. Ve bir ayakkabıcının ayakkabılarında kusur varsa, istenilen kalitede ve standartta değilse ayakkabı kesilir ve dama atılır. Kendi peştemali de kapıya bağlanır ve bu şekilde kişinin dükkanı kapatılır, pabucu dama atılmış olur. Yani bir nevi artık meslekten çıkarılmış olur. Çünkü niye? Halkı kandırmaya yönelik harekette bulunmuştur.
Öte yandan Elazığ Belediyesi tarafından İzzet Paşa Meydanı'nda vatandaşlara pilav ikram edildi. Protokol üyeleri tarafından ikramlar yapılırken mehter takımı da kısa bir gösteri yaptı.